Şimdi bu soruda e, bir logomuz var. E, yatay dört, dikey beş ve e, yarıçapı iki santimmiş o. Yani O merkezli daire diliminin yarıçapı iki santimmiş. Ve şu bölgeler çıkarılıyor. Şu bölgeler dikdörtgenden çıkarılarak logo elde ediliyor. Bizim o e, maviyle taradığım alanları bulmamız gerekiyor. Tamam, bunu nasıl yaparız? Şöyle bir defa neyi sormuş? Find area of one of the shaded segments in terms of theta. Tamam. Şunu, bunu buraya çizersem şöyle. Bu kısmı istiyor. Ve yarıçap iki, burası da theta. Peki. Burası da iki. Bu daire diliminin alanı nedir? Bu daire diliminin alanı, yani şundan bahsediyorum. Bu daire diliminin alanı pi çarpı r kare çarpı theta bölü üç yüz altmış. Yani r'nin değerini iki yazarsak pi çarpı ikinin karesi çarpı theta bölü üç yüz altmış. dört pi bölü üç yüz altmış yani pi çarpı theta bölü doksan derece. Bize sarı bölgenin alanını verdi. Peki bu alanda üçgenin alanını çıkarırsam, yani şu kısmı çıkarırsam, o zaman da üçgen alanı bulalım. Üçgenin alanını sinüs alan formülüyle de bulabilirim. Başka da sinüs alan formülüyle bulabilirim. Evet, sinüs alan formülüyle bulalım. Yani yeşile taradığım üçgenin alanı ne olur? bir bölü iki çarpı iki çarpı iki çarpı sin theta olur. O da iki çarpı sin theta'ymış. Tamam. O zaman ben sarı bölgenin alanından şurayı da farklı bir renkle Kırmızı yapalım. Kırmızı bölgenin alanını bulmak istediğimde ne olacaktır? Pi çarpı teta bölü eksi iki çarpı sin teta Tamam. Bu taralı alanları verecek. Taralı alanlardan bir tanesini verdi. Peki logonun alanını bulmak istediğimizde dikdörtgenin alanından dikdörtgenin alanından dikdörtgenin alanı ne peki? dörde beş olduğu için dikdörtgenin alanı dört çarpı beş yirmiden <clears throat> bu taralı alanlardan iki tane var dikdörtgenin içerisinde. O yüzden iki çarpı pi çarpı teta bölü doksan derece eksi iki çarpı sin teta. Bu on üç virgül dörde eşitmiş. Tamam. Bu şekilde buradan teta'yı, yani bunu şöyle yapacağız. on üç virgül dört sola geçecek. Burası yirmi yaptı. yirmiden on üç virgül dördü çıkarırsak altı virgül altı iki tane pi çarpı teta bölü doksan derece iki sin teta olacak. O yüzden bu da üç virgül üç. doksanın yerine de pi bölü iki yazarsak o zaman burası pi'ler gider. bir bölü iki ters çeviriyor. iki teta eksi iki sin teta. Bunu da ikiye bölersek bir virgül altmış beş teta eksi sin teta. Evet. Bunu yazdığımızda teta'nın sonucunu bulabiliriz. Başka nasıl bir şey düşünebiliriz? Teta sıfır ile pi aralığında diyor. Niye teta dedi? Burası iki oldu. Yani bunu hesap makinesinde, hesap makinenize yazdığınızda büyük ihtimal verecektir.